Arkadaşlar bugün PES oynayacağız. Şarjım bitmişti. Bugün PES atalım dedim. Kadro böyle, yedekleri göstereyim. Şimdi bir hızlı maç atalım mı arkadaşlar ya? Çünkü şarjım 55. Hızlı maç atalım. Bir hızlı maç atalım ya. Bir tur atarız yeter ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar rakip gelince ben açacağım. Evet arkadaşlar, rakip geldi gördüğünüz gibi. Beşiktaş yılı birisi. Kadroya bakak direkt onun. Kadrosu güzel arkadaşlar. Kale bir de. Yedekler de Haaland, diğer El Piro falan. Marines. Kale zaten kaleci var ya onun. Neyse arkadaşlar girelim.
Hello everybody and welcome to today's match. Galatasaray against Besiktas.
Ben taktik yapıyorum orada. Adamdan çıktı ya. Vallahi adamdan çıktı orada. Van Dijk var ya. Çok iyi. Ya pas yerine şuta basan ben ya. Hiç sevmiyorum. Pas yerine şuta bastım. Yani bak o bizim Mbappe iyi de aldı bu sefer. Oyunculardan pas gelmedi ya. Ya ben pas yerine şuta basıyorum ya. <coughs> Mbappe Messi çok uzun pas gitti ya. Bizim Messi ne oldu lan? <laughs> Messi gitti ya. Neyse. Ay. Bu arada Zava Karim Zava yazıyor ya arkadaşlar. O bayağı iyi kadroda. Yani zaten Trent yazıyor zaten Mbappe. Mbappe'yi almasına gerek yok. Ulan. Abi ben kılığına baksanıza ya. Adam vampir gibi ya. Bunu neden çekiyor? Arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Görüşü görüyor musun adamı? <laughs> Adam nereye atıyor ya? Leo Messi genç. Ya Messi orada vursaydı girerdi aslında da arkadaşlar. Bir daha bir yaptım. Oha ya. Arkadaşlar attığı yere bakar mısınız? Oradan şöyle. Arkadaşlar Mbappe. Ay gördünüz mü? 2 dakika durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Buradan pas gitti. Buradan Kylian Mbappe. Kylian Mbappe'den pas geldi ya. Oyun çöküyor ya. Neden ya? Ay gördünüz mü? Şutu gördünüz mü? 90'a giriyordu. Vallahi 90'a giriyordu da işte az daha sağa gitseydi. Takımı taşıyan Mbappe.
Ya. Yedeklerinde benim de enerjim var. Hayır, gol değil, yaşasın. Ben defansları az daha arkada tutmam lazım.
Two added minutes has been indicated.
Tamam ki işte adama kaç kişi var? 20-30 dakikalık video yolu şey yaptıydım. Çektiydim, o yüzden herhalde.
That was the first half. Let's hope the boys can turn it up for the second.
Kaç dakika olmuş, bir dakika. Bakayım bir. Abi ne bakıyorsun lan? Olmuyor. Yoktu ya önce. Ya arkadaşlar, siz donmayı görüyor musunuz? Benim donma oluyor da. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Bu oyun çok fena kasmıyor mu ya? Ay, girmiyor muydu lan? Ay. Abi abicim, hadi geç ya. Allah Allah. Mbappe. Yapmadı Mbappe. Mbappe her dakika pas veriyor. Aa. Messi.
The attendance for this match was 72,306.
Messi. Allah Allah. Saat 12 geliyor. Arkadaşlar. Deprem oluyor biliyorsunuz ki. Şu an. Yıl 2023. Nelson. Oha, adam ayağını çekiyor ya. Adam ayağını çekiyor. Böyle bir şey mi var? Neredesin oğlum ya? Gelin.
Oradan Leo Messi'ye pas geldi. Leo Messi'ye bak ya. Şu adama bakın ya. Adam 10 kişiye tek dalıyor. Öyle bir şey var. Ya Ronaldo'yu yükseltsem var ya. Bir de şey koydum. Şey de işte kadronun şeyini düşünüyorum ya. Ronaldo'yu da bayağı iyi oynuyor arkadaşlar. İyi bu. 2021 olsa var ya üf. Bize bir de çok yakışır oluyor arkadaşlar. Çok çok iyi. Adrian pas geldi. Pas geliyor. Ay güzel girdi ya. Son dakika girdi. Harbiden son dakika. İşte ben şu Ronaldo 95'lik olsa arkadaşlar ben de yükseleceğim. Ben bir şimdi benim yorulan oyunculara bakayım ona göre. Oo, benim bayağı oyuncu yorulmuş. Şu koysa. Messi yorulmuş. Şunu. Sağ sağ B'yi de koyayım ben. Hep bütün lazım olanları şey yaptım arkadaşlar.
Substitution for Galatasaray. Number 15. Number 7.
Aslında benim orada şey yoktu ya.
Number 18.
Ben kadroyu göstereyim ben size.
Lionel Messi.
Hadi Ronaldo be.
Number 9.
Yapma be.
Wilfried Zaha. Number 2.
Oğlum çok kötü çekiyor lan oyun.
Coming on the field. Number 11.
Konuşamıyoruz yüzünden
Neymar. Number 14. Adrien Rabiot.
Ya tam bir şey. 5 dakika kala girdiler.
Number 21. Number 5. Cristiano.
Arkadaşlar aslında benim kadroyu göstereyim ben size. Aslında benim kadroda şey yoktu. O şeydeki göğdeki adam yoktu. Onun yerine şey vardı. Bir dakika.
Bir şey vardı, bir dakika. Asıl kadrom böyleydi. Ben sabahtan beri ne yapmışım? Yaptığım işi gördünüz mü ya? Geçen kırmızı kart yediydi o yüzden. Kalecide Buffon var, şey var sonra. Maignan var. Fernando Muslera, Marinez var. Uğurcan Çakır var. Sonra arkadaşlar aslında şey Casillas'ı Casio iyi de bayağı. Bakayım bir seviye antrenmanına. Uy, 30 ilerleme puanı. Casio'yu bir ilerletelim ya. Kaleye full bassak var ya. Kaleye bassak, şeylere bassak. Bunları bayağı yaptım ya. Of, şimdi kaç olmuştu var ya. Kaçlık oldu kasıyor? 81. İyi, bayağı yükseldi. Aslında ben şey de yedeğe koyayım ya. OOS'den bayağı var aslında da. Bir tane şey yeter ya. İki tane yedek kale olsun. Aslında kaleci kötüyken değiştiriyorum ben sadece ya. Arkadaşlar. Buffon da iyi kaleci. Bizim Casio var ya arkadaşlar. Üf, bir kaleciliğini görseniz. Darbe yemiyor adam. Ben bunu koyayım ya. Koydum. Bende bir tane Tijor var zaten. Bayağı iyi. Messi'yi de satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bayağı şey oldu ya. Eskidi, ben ta onu ne zaman aldım. Ronaldo'yu da bir yükseltsem var ya. Ama işte yükselmiyor. Ben Ronaldo'yu arkadaşlar bence. Ben şimdi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz.